Herkese merhaba, Ömür Barları. Bugün sizlerle birlikte anime müzik katman listesi yapacağım. Bakalım. Şurada gördüğünüz gibi animelerimiz var. Ve sevdiğim animeler. Şimdi ilk baştan başlayalım. Bu benim sevdiğim bir anime ama e, şöyle ki belki e, çok da sevmeyebilirsiniz ama ben bayılıyorum gerçekten. Çok severime koyuyorum.
私の熱いアイドル活動、アイカツ、始まります。
Ee, sonra bir dakika. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. Bu hangisiydi? Ha bu tamam tamam, bu farklı olan, tamam. Bakın arkadaşlar, genelde bunlarda hep grup olup birbiriyle yarışmak gibi şeyler olmuyor. Genelde başka gruplarla yarışmak. Ama bu farklı. Bunda değil mi bu onlar? Dostum ne yapıyorsun? Dalga mı geçiyorsun benim? Ya git şuraya, vallahi döveceğim ha. Şimdi ben o zaman e, ondan değil de bundan eminim. Bu K-On. Ben bunu çok severim koyuyorum. Bunu H D koyacağım çünkü şey bunda biraz e, sevdiğim şeyler geçiyor. Yani Sakura Driş'teki gibi. Ama o kadar öpüşme yok. Ama yine de belki sevmezsiniz. O yüzden H D'ye koydum. Ee, sonra bunların bazılarının adları yazmıyor. Ha bu şey <laughs> tamam. Bu bu grupta işte okullarında şey o kadar çok idol şeyleri olmadığı için müzik bulup şey yapıyorlar. O yüzden bunu da ortalamaya koyacağım. Şimdi burada benim en sevdiğim var. Show by Rock. Bunu çok severime koyacağım. Çok severim, çok severim. Çok güzel. Neyse yok da dinletmeyelim, telif yeriz. O kadar güzel ki bu şarkı. Bu şarkıyla bir tane grubu yenmişlerdi. <laughs> Çok da iyi yaptılar. Neyse devam edelim. Şimdi burada e, mesela bu, ben bunu çok seviyorum. Bunu da çok severime koyardım ama ben ortalamaya koyacağım. Çünkü, çünkü a, o kadar güzel piyano çalıyor ki mükemmel yani. Bu da aslında biraz aynı. <laughs> O yüzden bunu da e, ortalamaya koyayım. Biraz bu aslında bakarsan bu idol anime, anime gruplarında nedense hep aynı şeyler dönüyor. Şunda ise biraz şey e, pişmiş geçiyor. O yüzden bunu da şuraya koyayım da siz Yani bazı öpüşme dolayı rahatsız olabilirsiniz. Çünkü çok iyi. <laughs> Benim sevdiğim ama sizin sevmediğiniz türden öpüşme dönüyor. O yüzden onu da oraya koyduk. Bu da böyle, böyle bu çocuğa <laughs> dönüşüyor. Ben bunu ortalamaya koyacağım. Ee, sonra bu da çok güzel. Aşk ve e, şey şeyi e, müzik türü. Bunu da hayır öyle değil, dur. Bunu da ortalamaya koydum. Romantizm ve biraz müzik geçiyor. O yüzden yani romantizm bazen cringe olabiliyor ama bunda cringe değil. Bunda çok güzel. O yüzden bunu buraya koydum. Bunu aslında çok izlemedim. O yüzden <laughs> tavsiye etmiyorum. Dur, tavsiye etmiyorum koyuyorum. <laughs> Özür dilerim. Bu da böyle. Bunda da şey geçiyor. O yüzden biraz <laughs> koydum oraya biraz şey geçtiği için. Belki sevmezsiniz. Arkadaşlık güzel şeyler vardı ama benim sevdiğim türden. O yüzden bunda da bu da çok güzel. Ben bunu çok severim ve koyuyorum. Ee, sonra bu aa, bu lom, <laughs> bu da ortalamaya koyacağım. Bunda çünkü zombiler. Zombie Saga. <laughs> Zombie Land Saga'ya e, ortalamaya koydum. Genelde isimler geçiyor ama e, burada çok da isim çıkmamış. Neyse bakamıyoruz. Birçoğunun ismi gözükmüyor. O yüzden <laughs> bunlar aslında izlediğim şeyler ama ben unutuyorum. Çünkü çok unutkan bir insanım. Bu çok farklıydı. O yüzden bunu farklı olduğu için çok severime ortalamaya koy. Çok severime koyuyorum. Bunlar hep aynı arkadaşlar. Bunlar hep böyle kapışmalı mapışmalı. Farklı gruplarda karış, kapışmalı. O yüzden ortalamaya koyuyorum hep. Ortalamaya koyuyorum bunu. Ee, sonra bu da çok güzel. Ben bunu çok severim koyuyorum. Bu neydi? Bu, bunun adı şeydi. Dur bir dakika ya. Bu sanki biraz. Bu hani böyle müziği bırakmış birinin e, hikayesini anlatıyor. Çok yani anime biraz daha. Allah'ım ya. Karıştırma ortalığı bir dur. Sonra. Sonra bu animelerden üf, ya birçoğunu da unuttum ha. Ama neyse dur. Bunu çok severime koyayım. Bunu da çok severime koyayım. Bunu da çok severim. Bunlar hep izlediğim animeler. Bunların hepsini çok severim. Ben bunu ortalama çok severim de oldu. Ortalama. Bunu da ortalama koy. Bunu da ortalamaya koy. Bunu da ortalamaya koy. Tamam. Tada işte arkadaşlar benim katman listem bu kadardı. Çok bahsetmedim. O, popüler oldukları için izlendiğini düşünüyorum. Videoyu izleme, abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ömrümün barları.